Evden uzakta. Hafta içi her gün saat yedide. Çocukları olmayan çift problemli bir genci evlat ediniyor. Yayınlandığı ülkelerde büyük ilgi gören bu diziyi zevkle izleyeceksiniz. Sevimli Pomponlar. Hafta içi her gün saat onda. İşte süper bir Walt Disney prodüksiyonu. Sevimli ayı Pooh ve arkadaşlarının maceraları. İzlemeye doyamayacaksınız. Her perşembe saat on birde Gönül Yazar ilginç sohbetleriyle kalpten kalbe de sizlerle. Perşembe on bir otuz, bire karşı on. Size kahkaha dolu dakikalar yaşatacak süper bir komedi dizisi. California Bull Amerikan futbol takımının neşeli maceraları. Komik Adres. Hafta içi her gün saat on ikide. Beverly Hills'te geçen bu komediyi sakın kaçırmayın. Ölen kocasının mirasına konan McGuire, snob görümcesi Eleanor ve onun mızmız kocasından kurtulmanın yolunu bulur. Emekliler yurdundan gelen amcası Bully, çılgınlıklarıyla Beverly Hills'i birbirine katacaktır. Bu şahane komediyi sakın kaçırmayın.
Hafta içi her gün saat on iki otuzda Prenses. Aynı erkeğe aşık iki kız kardeşin öyküsü. Hanımlar her gün saat on iki otuzda ekran başına.
If she is bad, he can't see it. She can do no wrong.
Gerçeklerin er meydanı Arena bu hafta yine çarpıcı haberlerle dolu. Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün Yeşilköy'de yaklaşık altmış milyara mal olan sosyal tesislerindeki baskınların ve kavganın ardındaki gerçekler Arena'da. Üniversite hastanelerinde profesörlere muayene olacaklarını sanarak yüz binlerce lira para verenleri kimler muayene ediyor? Vize mafyasının önde gelen ismi Cesur Özbay, on bin kişiye sahte belgelerle nasıl Alman vizesi aldı? Şofben cinayetinde suçlu firmalar mı, kullanmasını bilmeyen vatandaşlar mı? Suudi Arabistan kralının seyisiyken at ısırması sonucu erkekliğini kaybeden seyisin acıklı öyküsü. Emekli olduktan sonra yemeden içmeden kesilen hayvanların hasretine dayanamayarak geri dönen hayvan bakıcısının duygusal öyküsü. Ölümünün yirmi sekizinci yılında Malcolm X'in İslami harekete bakışı. Arena soruyor. Türkiye'deki araştırmacı gazeteciliğin ve dürüstlüğün simgesi Uğur Mumcu'yu kimler öldürdü? Arena'yı izlemek artık bir tiryakiliktir. Arena, gerçeklerin er meydanı.
Teleshop hafta içi her gün dokuz otuz ve on üç onda yarımşar saat sizlerle. Teleshop'u izlemeyi unutmayın.